Evet arkadaşlar, bugün de E250 cabrio aracımızı tanıtacağız sizlere. Şu an Yuvacık'tayız. Yuvacık'ın güzel, nezih bir yerinde aracımızı tanıtacağız. Aracımız 2015 model. Şu an gayet düşük kilometreli, düzgün bir araç. Şu anda üzeri açılıyor, görüyorsunuz. Az önce kapatmayı da yaptık. Kapatması da hızlı. Yaklaşık 15 saniye kadar bir sürede aç kapı yapıyor. Arkadaşlar E250 211 beygirlik 2.0 benzinli atmosferik motora sahip bir araç. Bu aracımız Mercedes'in üretmiş olduğu kabrio araçlardan birisi ve gayet başarılı buluyorum ben kendisini. Aracımızın dış hatları gördüğünüz gibi çizgileri, Mercedes çizgileri, kaput detayı, AMG jantlar, ince yanak lastikler, far detayı gördüğünüz gibi çok şık. Buradaki gümüş detay da orijinal paketi dahil aynı zamanda çok şık bir detay. Etrafını gezdiğimizde arkadaşlar arka çamurluk üzerindeki bu geniş bombe, bu depo kapağı üzerinden yine aynı şekilde devam ediyor. Bu hatları ben çok beğeniyorum hakikaten. Arkadan baktığımızda arkadaşlar farlarımız yine E180'de ve E250'nin sedanında gördüğümüz detaylar gibi farların dizilimi bu şekilde. Yine led far. Altta arkadaşlar egzoz girişlerimiz var. Çok tarz duruyor. AMG yazımız var. Gördüğünüz gibi. Bu anten detayını ben çok beğeniyorum. Antenin bagaj kapağında olması şık duruyor. Böyle devam ettiğimizde sağ taraftan bu aracın özelliği bir de arkadaşlar rengi lacivert ve iç döşemeler ve göğüs de lacivert. Direksiyon da dahil gördüğünüz gibi. Yani şöyle söyleyeyim. Gelirken de aracı kullandım. Enes kardeşim sağ olsun, abi dedi sen kullan dedi. Arabanın bir keyfini al dedi. Araçta arkadaşlar koltuk ısıtma, koltuk soğutma var. Harman Kardon hoparlör sistemimiz var. Burada gördüğünüz gibi. Dış hoparlörler de var. Yine gördüğünüz gibi aynalarda mevcut. Aynalıklarda. Koltuk hafızalı arkadaşlar. 3 hafızalı. Ondan sonra arkada arkadaşlar burada koltuğun altında gördüğünüz gibi woofer'ı var Harman Kardon'un. Burada yine güzel detaylı bir şekilde göz bardaklık var arkadaşlar, 2 kişilik. Yani şu deri kalitesi hissiyatı çok güzel. İlave olarak bunda tek eksik şey arkadaşlar bu aracın paketine göre ense soğutması yok.
Ense üflemesi yok arkadaşlar. Onun dışında gördüğünüz gibi burada sistem olarak baktığınızda arka sineklik açma kapama tuşu var. Sineklik açılıp kapanıyor arkadaşlar rüzgara göre. Bir de ben ilk defa bir kabrio araca bindim. Bunu söyleyeyim işin açığı. Hep çocukluktan şöyle bir şey derlerdi. İşte üstü açık arabada üşürsün. Soğuk gelir. Öyle söylentiler vardı ama maşallah bu araçta bindiğimizde yolda gelirken yaklaşık 110 km bir hızla geldik. Yani hiç kafam üşümedi. Hatta yanıma şapkayı da almıştım. Enes kardeşime de söyledim. Dedim şapkayı aldım üşürüz falan. Hiç üşüme tarzı bir şey yaşamadık. Çok güzel. Isıtma açık geldik zaten, koltuk ısıtma. Soğutmanın da bu tip araçta mutlaka olması lazım. Hasbelkader aracımızda zaten var. Neden olması lazım? Çünkü yazın sıcakta arabaya gittiniz, üstü açık park ettiniz. Geri geldiniz. Koltuklar ısınmış olacak. Soğutma da o yüzden gerekli. İç detaya birazdan geçelim arkadaşlar. Çekimimize devam edelim. Arkadaşlar önce tabi bu güzel kızımızın maşallah diyelim tekrar. Motorunu da çekelim size. 2.0 atmosferik 211 beygirlik motoru. Düzeltiyorum. Önceki kaydımı da düzelteyim arkadaşlar. Motorumuzda turbo mevcut. Orada bir hata oldu. Düzeltiyorum tekrar. Affınıza sığınarak. Motorumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet intizamlı, temiz bir durumda duruyor. Evet arkadaşlar, öncelikle aracımız kabrio olması hasebiyle şu sineklik açılımını gösterelim bakın. Burada tuş var. Tuşa bastığınızda sinekliği açıyor arkadaşlar. Camlar yine buradan bastığınız zaman tek tuşla camları kaldırabiliyorsunuz. Bu özelliğimiz var. Onun dışında arkadaşlar bu aracımızda paket olarak navigasyon da mevcut.
Come on.
Komand ekran diye geçiyor biliyorsunuz bu Mercedes'lere. Komand ekran var. Onun dışında burada direksiyonumuz elektrikte ayarlanıyor. Yukarı aşağı. O var arkadaşlar. F1 vitesimiz zaten klasik var. Aracımızın şanzımanı tam otomatik 7 ileri.
Stop.
Yine direksiyondan vitesli. Burada normal menü tuşlarımız var burada kullanmak için. Bir standart artık. Çektiğim videolarda görmüşsünüzdür. Buradan çok tatlı bir şekilde orta parmakla menü geçişleri, navigasyon, radyo, cihazlar buradan geçebilirsiniz işte. İleri geri menü tuşları. Standart Mercedes'in olmazsa olmaz klasik saati var. Yine benim aracım C'de yok bu. Bunu da inşallah bir çözeceğim. Buna da bir düzgün bir saat alacağım inşallah. Yine klima kumandalarımız çift yönlü arkadaşlar. Çift yönlü dijital klimamız. İklim yönlü sistemi zaten standart güzel bir kaliteye sahip. Yani standart üstü bir kaliteye sahip. Torpidomuz burada arkadaşlar. Yeterli. Burada yine filemiz mevcut. AMG paspaslarımız mevcut ve Kapı içi metalik Mercedes-Benz yazılarımız mevcut. Ayrıca 3 hafızalı koltuğu söylemiştim. O mevcut arkadaşlar. Bir de ilave olarak burada gördüğünüz gibi koltuk şişirmelerimiz mevcut arkadaşlar. Buradan koltuğu şişirebiliyorsunuz. Oturumunuza göre o da ilave bir konfor sağlıyor. Aracımız böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Enes kardeşim bir de yol testimizi yapalım. Yolda bakalım. Araca ben bugün ilk defa bindim. Kısmet oldu. Allah nasip etti. Yol testimizde de Enes kardeşimle kendi tecrübelerini yaklaşık 2,5 yıldır bindiği aracı paylaşalım arkadaşlar. İçeride görüşürüz. Arkadaşlar tabi kabrio bir araç olunca ne oluyor? Diyor ki insanlar direkt akla gelen şey bagaj. Şimdi aracımızın üstü açık halde arkadaşlar. Bagajımız şu an bu kadar. Yani yaklaşık herhalde 200 litre civarı falan bagaj kalıyor. Bence şu an bir kabrio araç için yeterli bir bagaj. Buraya bir tatile bile gitseniz iki kişi. Zaten arka koltukları da kullanabilirsiniz eşya koymak için. Bir de zaten tavan kapandığında tekrar ilave bölme ileri gidiyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. O da bence yeterli yani. Kabrio bir araç için bagaj yeterli. Evet arkadaşlar, madem size üstü açık halini gösterdik. Kapalıyı da gösterelim. Kapalıda da arkadaşlar görüyorsunuz böyle bence derinlik olarak falan gayet, hatta şöyle söyleyeyim, birçok sedan arabanın bagajına göre neredeyse yeterli bir alana sahip. Böyle de üstümüz kapalı halde arkadaşlar aracımızı çekelim. Üstümüz kapalı halde görün. Yol çekimimizi yapacağız. Şimdi buradan basıyoruz bir de.
Kemeri bırak.
Kemer çıkartma özelliği de var arkadaşlar. Kemer buradan geliyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi yol testimize başlayabiliriz. Aracımızda aynı zamanda start stop tuşumuz var arkadaşlar. Anahtarsız çalıştırma da var. Şu anda buradan tek tuşla yine 4 camı da kapattık. Ve şu an Yuvacık'ın yeşillik sahasında yol çekimimizi inşallah başlıyoruz. Kardeşim sen bu arabayı ne kadar? 2 yıldan fazla mı demiştin? 2 yılı geçkin.
2 yıl oldu ortalama abi.
Anladım. Yakıt olarak nasıl, memnun musun?
Memnunum. Şehir içi 10 litre yakıyor.
10 litre güzel.
Uzun yolda basmadığım zaman 7,5'ları görüyorum.
7,5.
Fakat ben uzun yolda genelde 13-14 litreleri görüyorum. Çünkü yüksek süratli seviyorum ben uzun yolda.
Ha, yüksek sürat değil mi? Yani şimdi aracın hissiyatı hakikaten güzel arkadaşlar. Kalite hissiyatı maşallah çok güzel. Bir de müzik sisteminin yolda gelirken de az önce açtık. Yani kabrio olduğu için arka hoparlör özellikle açtığınızda sesi muazzam.
Sakın ola pes etme. Beni sara sara bakarsın, iyileşiverir tüm yara.
Bu araçların en güzel yanı Spor araba gibi sert değil.
Değil mi? Sert değil, aynen.
Yumuşaklığı güzel.
Süspansiyon hakikaten çok güzel. Yani spor Türkiye'de daha çok böyle gençlerin tercih ettiği spor araba ne olabilir mesela? S2000 değil mi?
S2000 oldu. Mesela ben de daha önce ilk kabriyom benim BMW kabriyoydu.
Ha.
E93 kabriyom vardı. Yani tabiri caizse küçük. Yani ben bu arabayı alırken de 4 kasa kabriyoyu o yüzden tercih etmedim.
Değil mi? Taş gibi süspansiyon yok.
Sertliğinden dolayı.
Aha. Yani hakikaten S2000 mesela çok şey yapılan bir araba ama tabii ki kendi çapında kaliteli bir araba. Ama sert. Yani bunda mesela şu an ben E180'de kullandım. E180'in kasasındaki araba spor olmasına rağmen süspansiyon yumuşaklığı bunda da var.
Aynen.
O yönden çok güzel. Bir de şöyle arabayı gözünüzü kapatıp düşündüğünüz zaman yani bir kup araçta olduğunuz hissiyatından çok daha çok premium bir araçta olduğunuz hissiyatı ağır basıyor işin açığı.
Orhan Beyli Tokat'tan selamlarımı yolluyorum.
Yani gayet başarılı arkadaşlar. Fiyat bandı da şu an herhalde Türkiye şartlarına göre biraz daha yüksek değil mi bu araçların?
Yani şu an Türkiye'de ortalama değer olarak 1 milyon 200, 1 milyon 300 civarı.
Yukarılarda. Değil mi? O civarlar 1 milyon 200 var.
Evet, yani piyasa değeri olarak.
O yüzden bu da var.
Tabii bu araç ben aldığımda özel siparişti bu araç. Lacivert tente, lacivert renk, lacivert iç kombin olarak üçü bir arada.
Ha.
Ben bunu o zaman %20'ye yakın bir fiyat farkı vermiştim.
Doğrudur. Yani tercih meselesi arkadaşlar ama çok güzel bir araç. Tabii ha dediğinizde şimdi düzgün temizini piyasada bulmanızda kabrio bir aracın çok kolay değil. Temizini bulabiliyorsanız, maddi imkanlar da yetiyorsa alınabilecek bir araç. Ya ben şu an YouTube'da da çok popüler bir YouTube kullanıcısı ve işte video yayınlayan kişi değilim. Ben çok İngilizce tabirleri kullanmayı sevmiyorum. Ama bu aracı da şu an kullandım. Hakikaten izleyicim de inşallah artacaktır. Birçok aracı çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Enes kardeşim de sağ olsun vesile oldu bana bu kabrio konusunda.
Yağmur atıştırmaya başladı abi.
Şu an yağmur atıştırıyor. Biz bu arada üstümüzde kapatalım arkadaşlar.
Direkt devam et, kapanır abi. 50 km hıza kadar yürürken üstünü kapatıyor araç.
Değil mi? Şu anda hızımız 50 kilometre değil mi?
50 kilometre kadar hızını kapatıyor.
Hı-hı. Şu an biz 30'da gidiyoruz zaten. Kapatalım üstümüzü. Ha, kapanıyor şu an. Tamam başladı, tamam.
Kapandı bile.
Şu anda başladık, evet. Kapattık arkadaşlar. Evet, şu anda üstümüzü kapattık. Araçtan izlenimlerim bu şekilde arkadaşlar. Müzik sistemi olsun, işte dizaynı olsun, tasarımı.
Durmuyor. Yani zaten ben de istemem tabii ki de aracım hep 7000 çevirsin diye.
Tabii canım o yüksek.
Yani sonuçta bu araç hız arabası değil.
Tabii.
Yani bu araba konfor arabası.
Bu motorunun vermiş olduğu sınırlar çerçevesinde tabii ki binen kişi de ne yapıyor?
Uzun yolda. Tabii.
Biraz sürat yapabileyim. Bir de zaten sen bu sürati de temkinli de bir arkadaşsın. Yoluna göre yapıyorsun yani, değil mi?
Tabii ben evet, mesela şöyle örnek vereyim. İzmir'e gidersem İzmir otobanında geç saatlerde yol boştur veya Kuzey Marmara Otobanı'nda bu yollar müsait oluyor.
Hı. Oralarda yapıyorsun.
Ya oralarda zaten diğer türlü buralarda bu arabayla 255 yaptığın zaman anlık yaparsın, bırakırsın, bir anlam olmaz. Arabayı yorarsın gereksiz yere.
Tabii tabii aynen. Araba yiyor orada. Buradan bir dönelim arkadaşlar.
Yağmurda Enes kardeşim de arabasına hakikaten titiz bakan, düzgün bakan bir kardeşim. Yağmur da pek yağmasın arabasının üstüne. <laughs> Öyle bir hassasiyeti de var.
Yağmurda çıkartmıyorum.
Yağmurda zaten çok kullanmıyor. Şimdi buradan dönüyoruz.
Yağmurda çıkartmıyorum aracımı. Sadece güzel, güzel havalarda hafta sonları.
Tekrar.
Evet, hava güzelse de 7/24 arabama binerim yani. Başka arabaya binmem yani.
Aynen kardeşim.
Kilometre yapmasın diye bir derdim yoktur.
Maşallah. Aynen. Tabii tabii. Aracımızın kilometresi şu an 99 bin civarında.
90 99 binde şu an aracım.
Yaklaşık 30 bin kilometreden beri Enes kardeşimde.
39 bin oldu. 60 bin kilometre almıştım aracı.
39 bin, 60 bin kilometredir Enes kardeşimde. Allah herkese daha iyilerini arkadaşlar nasip etsin. Hiçbir araç, marka model ayrımı yapmıyorum. Hiçbir kimseye de Rabbim kaza keder vermesin.
Amin inşallah cümlemize.
Hayırlı, sağlıklı sürüşlerimi her türlü güzel, cezbedici bir araç. Maşallah tercih edilebilecek bir araç. Senin ilave ekleyeceğin bir şey var mı kardeşim? Araçla ilgili. Alacaklara ya da işte meraklarına ya da işte tavsiyen.
Ya bu kabrio arabanın tek sıkıntısı yüksek süratlerde rüzgar sesi alma olayı var. Hepsinde var.
Evet, değil mi?
Ona da BMW'de de Mercedes'te de onu kesemiyorsun.
Ona %100 engelleyemez tabii.
Benim için tek dezavantajı o gördüğüm. Harici yakıt konusunda rahatsız edici bir yakıtı yok aracın.
Evet yani evet 2.0'a göre bence de gayet ideal.
Yani 2.0 benzinli araca göre yakıtı güzel. Çekiş konusunda çekiş aratmıyor zaten araç.
Yo, çekiş çok güzel ya yani.
Yani bunlar da 255'e limitleyici oluyor orijinalinde.
Hı hı.
Bu aracınki açılmış durumda. Yani bu 255'e kesiciye girmiyor araç.
Evet.
Yani tek sıkıntım oydu benim aldığımda. Çünkü otobana giriyorsun, 255 zaten yapması kısa bir sürede yapıyor. Fakat daha sonra kesilip kalıyor araba. Yani 255'te bitiyor araba.
Kesiliyor. Ama sonra kesiciyi devre dışı bıraktın.
Tabii onu devre dışı bıraktırdım.
Bu arabanın motoruna ya da beynini bir şekilde etkisi yok değil mi?
Yok.
Zararı yok.
Zaten servise dışı bırak, servis yaptı.
Servis yaptı bu işi. Tamam.
Limitleyici açımı yapıldı. Ekstra bir yazılım uygulanmadı araca. Sadece limitleyici açıldı araçta. Ki zaten şu da var. Araç 260 km hızı yaparken 4500 devirde yapıyor. Yani zorlanmıyor. Yani bugün 270-280 yaptığınız zaman araçta 5000 devirleri görüyorsunuz. Arabalarda hafta sonları. Hava güzelse de 7/24 arabama binerim yani. Başka arabaya binmem yani.
Aynen kardeşim.
Kilometre yapmasın diye bir derdim yoktur.
Maşallah. Aynen. Tabii tabii. Aracımızın kilometresi şu an 99 bin civarında.
90 99 binde şu an aracım.
Yaklaşık 30 bin kilometreden beri Enes kardeşimde.
39 bin oldu. 60 bin kilometre almıştım aracı.
39 bin, 60 bin kilometredir Enes kardeşimde. Allah herkese daha iyilerini arkadaşlar nasip etsin. Hiçbir araç, marka model ayrımı yapmıyorum. Hiçbir kimseye de Rabbim kaza keder vermesin.
Amin inşallah cümlemize.
Hayırlı, sağlıklı sürüşler diliyorum. İlave edeceğim bir şey yoksa kardeşim sana çok teşekkür ediyorum.
Yo, eğer bir gün bir niyetine girerse alsın güle güle kullansın.
Tamam inşallah.
Tavsiye edeceğim bir araçtır.
İnşallah kardeşim ya. Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz abi, sağ olsun.
Tamam.
Hayırlı günler.